Evrensel insanlık değerleri der ki, insanlığa karşı işlenen suçlarda zaman aşımı olmaz. Sivas'ta 33 insan cayır cayır yakıldı güvenlik güçlerinin gözleri önünde. Bu insanlık suçunun zaman aşımı olmaz. Kabul etmiyoruz, affetmiyoruz, unutmuyoruz, hesabını sormaya devam edeceğiz. Katilleri affedemezsiniz. Adalet, adalet, Sivas için adalet.
Adalet, adalet, Sivas için adalet. Adalet, adalet, Sivas için adalet. Beyazıt, Halepçe, Gazi katliamlarını unutmadık. Unutturmayacağız. Tarihi ne yazık ki bir yönüyle adeta katliamlar tarihi olan ülkemizde Mart ayı katliamlar ayının ayrı bir yeri vardır. Bundan tam 46, 47 yıl önce 16 Mart 1978'de İstanbul Üniversitesi öğrencisi 7 devrimci genç kontra gerilla tarafından katledilmiştir. Günler öncesinde katliam hazırlığı yapıldığı yönündeki istihbarata rağmen hiçbir önlem alınmamış, katliama açıkça göz yumulmuştur. Sorumlular bilinmesine rağmen yıllar süren davanın üstü kapatılmamış, katliamın arkasındaki güçler açığa çıkarılmamıştır. Tarihe Beyazıt katliamı olarak geçen bu katliamdan 10 yıl sonra ise tüm dünya Halepçe vahşetine tanıklık etmiştir. 16 Mart 1988 günü Saddam Hüseyin rejimi tarafından gerçekleştirilen hava saldırılarında Halepçe kasabası ve civarı kimyasal silahlarla bombalanmıştır. Tüm dünyanın gözleri önünde yaşanan katliamda çoğu çocuğunu yitirmiştir. Bölgeye ilişkin hesapları olan emperyalist ülkeler ve gerici bölge yönetimleri yaşanan bu vahşeti seyrederek en az Saddam Hüseyin rejimi kadar büyük bir insanlık suçuna imza atmıştır.
Halepçe'yi unutma, unutturma.
Halepçe'yi unutma, unutturma. Halepçe'yi unutma, unutturma. 12 Mart 1995 tarihinde ise katliamlar tarihimize Gazi katliamı eklenmiştir. Alevi yurttaşlarımızın hedef protesto etmek için toplanan halkın üzerine ateş açılması sonucunda Katliamın gerçek faillerinin ve arkasında yer alan güçlerin değil, birkaç tetikçinin yargılandığı davada hukuk, devlet şiddetine gömülmüş, katliamcılar aklanmış.
Gazi'nin hesabı sorulacak.
Beyazıt, Halepçe katliamları üzerinden canlılığını ve yüreğimizdeki acısını korur. Ne yüzleşmek yerine inkarı yüceltenler sorumluları cinayetlere davetiye çıkarmaya devam etmiştir. İktidar uğruna ırkçı şovenist politikalara sarılan, halkları düşmanlaştırmada sınır tanımayan zihniyet Maraş katliamından Çorum katliamına, Sivas Madımak katliamından Suruç katliamından Ankara Gar katliamına uzanan yüzlerce canımızı aramızdan koparan bir vahşet tablosu yaratmıştır. Katliamların gerçek failleri ve arkasında yer alan güçler açığa çıkarılmamış, her defasında sadece birkaç tetikçinin yargılandığı davalar hukuk ve adalet suskunluğa gömülmüştür. Dün Şengal'de Ezidilere IŞİD barbarları tarafından uygulanan aynı gün Suriye'de Alevilere yapılmaktadır. Antalya Emek ve Demokrasi Güçleri olarak Beyazıt, Halepçe, Gazi ve Suriye katliamlarında hayatını kaybedenler şahsında bugüne kadar yaşadığımız tüm katliamlarda da hayatını kaybedenleri saygıyla anarken altını tekrar çiziyoruz. Yeni katliamlar yaşanmasını engelleyebilecek tek şey demokrasinin, adaletin, barışın ve kardeşliğin hakim olduğu, hiçbir ayrım gözetmeksizin herkesin eşit yurttaş olarak kabul edildiği, farklılıklarımızın zenginlik olarak görüldüğü bir ülke ve dünya mücadelesini yılmadan, usanmadan sürdürmektedir.